Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Murder Mystery iki oynuyoruz. Hiç çekmemiştim ve arkadaşlar biliyorsunuz ki bir tane video yüklemiştim Roblox'ta. Arkadaşlar hem karakterimi düzelttim. Güzel olmuş mu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer karakterim mi güzeldi yoksa bu karakterim mi güzel arkadaşlar? Yorumlara yazmayı da unutmayın. O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Galiba şu an bir tur oynuyorlar. Yok, oynamıyorlarmış. Aa, şey gelmiş. Ee, ışınlanma haritası. Klonlama. Hadi hadi ben kazanacağım. Hayır, üç kişi. Hayır, hayır. Of ya. Neyse dur. Yumurta. Yam yam yam. Tamam. Başka yumurta var mı? Burada da var. Ya yiyemedim neyse. Innocent. Yani masum çıktı. Saklanayım bir yere. Göremesinler beni. Buraya saklanacağım. Hatta ben etrafta gezinsem mi ya? Katil göremiyorum da buradan. Şuraları alayım gizlice. Aa, katil! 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 Kaç!
İdam! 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 İdam!
Aa, öldüm. Of ya. Neyse. İzleyelim bari. Ya hep kaçırıyorsun ama. Ya kaçırma yeter ya. Baksana aksesuarlarım bile orada duruyor. Ha, al öldün işte. Of ya. Neyse. Arkadaşlar biz de sizle sohbet edelim. Arkadaşlar yüz on beş abone için çok teşekkür ederim. Birden yükseldiğimiz için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. yüz yirmi abone de arkadaşlar. Çok güzel bir tane e, kutlama yapacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar onda kaydettiğim yani onda kaydettiğim karakterlerle insanlara trolleyeceğiz. Şaka yapacağız arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar son beş abone kaldı. Lütfen beş abone de olma, olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah yüz yirmi abone oluruz. Bir de arkadaşlar Yağmaz kankalar çıkardık. Onu da abone ol, like atmayı unutmayın.
Biz şimdi Yamaz kanka niye geçtik bilmiyorum. Roblox'tayız. Bitmiş zaten. Heh. Ya dur şu yumurtayı bari. bari. Yam yam yam. Şunu da yiyeyim. Arkadaşlar yumurtaları yedim. İyi yapmış mıyım?
İyi yapmış mıyım?
Innocent ya. Oyuna başlayacaksın diyor. Şimdi giremiyoruz. Şurada otursam mı neyse. Bundan şüpheleniyorum. Şuraya saklanayım. Görmüyordur inşallah. O değilmiş. Katil. Ah şerif. Katil olan şerif olmuş. Şerif olan katil olmuş. Ha katil! Katil! Katil!
İdam! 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 İdam!
Ya bana neden innocent çıkıyor hep? Neyse bunu açayım bari bir şeyler falan yaparız. Hmm, Piyo. Victory. Neyse. Bum. Arkadaşlar ya harita harita. Banka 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 banka. Neyse bunu seçeyim bari. Herkes bunu seçmiş. Arkadaşlar burada gizli geçit var arkadaşlar ama ben açmayı tam bilmiyorum. Buradan açılıyor arkadaşlar. Galiba burada olunca açılıyor. Bilmiyorum. Ya niye innocent ya? Neyse açayım. Ha? Saklanacağım buraya ben. Hadi. Bak gelecek ha. Hadi. Kapanıyor. Ben de şunun arkasına saklanamadım ya. Şuraya saklanayım. Kafam tek görünüyor zaten. Şuraya da bakamıyoruz. Canım sıkıldı, ben çıkacağım ya.
Neyse. İnşallah bu katil değildir. Eh. Aşağı ineyim, göremezsin beni. Şunları toplayayım. Katil kaç! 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 Geliyor geliyor geliyor. Kaç! Ta- katil geliyor. Herkes kaçsın Allah'ıma. Siz bilirsiniz. Katil beni kovalıyor hala ya. Benden ne istiyorsun katil? E, aa, aa, katil katil.
İdam! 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 İdam!
Katil. Üf, öldüm ya. Zaten üç dört kere de Innocent geldi. Çok sinirliyim. Oraya saklanayım da beni bulamazsınlar. Ya sen beni öldüren kişi miydin? Dişlere bak dişlere. Dur. Buldum. Gideceğim. Çiçek toplayacağım. İyi yapmış mıyım?
Olsun dedim. İyi yapmış mıyım?
Neyse ya. Şurayı açmaya çalışayım ben de. Buraya neden yumurta gelmemiş? Ha, gizli geçit buldum. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, ben öldüğüm için sizle bir oyun oynayacağız. Buradan buraya atlamaya çalışacağım. bir, iki, üç. Atlayamadım ya. Neden? Dur, atladım. <laughs> Yapmış mıyım?
Olsun dedim. İyi yapmış mıyım?
Neyse. Burada ne yazıyor? Dur, onu bir Türkçe yapayım. Ya bu yine İngilizce. Boşuna mı hı, oyunu Türkçe yaptık? Neyse. Neyse ya. Bir şunları izleyeyim. Katil değil miydi bu? Öldürsene. He, bitmiş. Şimdi anladım. İnşallah artık bitmiştir. Hah. Banka. Bu sefer banka. Banka. Bank. Bank. Ya bank ben seçemedim bile ya. Neyse. Doldun mu sen? Dolmamış.
Oyun başladı. İnşallah, inşallah, inşallah. Innocent ya. Yine mi innocent? Yine innocent, yine innocent, yine innocent. Ha, bu katil. Katil kaçın. Katil bu. Beni takip ediyor bu katil. Katil bu. Teklendim ki.
İdam! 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 İdam!
Demiştim bak. Demiştim. Of ya. Arkadaşlar bu arada oyunu İngilizce yaptım. İyi yapmış mıyım?
Olsun dedim, iyi yapmış mıyım?
Ha, yumurta. Yam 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 yam. Oyun sesini birazcık kısma, kıssam mı ya? Buraya da. Oyun sesini sıfıra indirmiştim zaten. Ya bunlar niye gitmiyor? Yam yam yam. Buraya gitmek istiyorum. Boşuna mı yaptınız? O zaman neden yaptınız? V I P'ler için mi? Biz de V I P sayılırız. Ne var bunda? Ha, çiçekmiş ya bu. Yumurta sandım. Yiyecektim. Şerif. Neyse. La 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 la. Ha, bu sefer bu olsun mu? Bu olsun, bu olsun. Gel, gel, gel. Gel. Ya gel. Çekmeyeceksin misin? Heh. Herkes bunu seç. Gel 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 bunu seç. Heh. Dört kişi. Dört kişiyiz. Ama aslında biz yüz on beş bir yüz on beş çok büyük bir tane aileyiz. Ya yine innocent. Benim şansım neden hep innocent? Innocent olmak istemiyorum ben. Şuraya saklanayım bari. Dumandan göremez bu beni. Heh, neyse. Ha, katil burada. Katil burada. Her zaman katil burada olur. Ben biliyorum bu harekatı. Katil hep burada olur. Şerif'in silahını alayım bari. Ha, katil. Hayır, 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 hayır.
İdam! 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 İdam!
Hayır.
Of ya. Bir şey söyleyeceğim. Ben neden hep ölüyorum? Ama hep Innocent geliyor. Yeter! Bıktım ya. Innocent gelmesin. Of ya. Şunları izleyin bari. Sen kimsin? Öldüren kişi beni. Unutmadım seni hiç. Hiç unutmadım seni. Unutmaz mıyım ben seni? Unuturum. Unutmam. Allah'ım. Arkadaşlar katil gelir gelmez ben videoyu bitireceğim. Uzun oldu gibi ya. on üç dakika oldu. Hadi. Bu sefer Innocent ya da Şerif gelir. Ay Innocent değil. Katil ya da Şerif. Murder ya da e, neydi adı ya? Şerif. Şerif'in İngilizcesi neydi unuttum. Of ya. Dur bir şuradan bakayım. Tam değil. Fransızca olmuş bu. İngilizce yapayım. İngilizce niye yok? İngiliz. İngiliz. İngilizce yok ki bunda. Ha. Buldum İngilizceyi. Şerif yazdım. Allah'ım çevrilmiyor bu. Neyse. Bakarız Şerif gelince. Hadi. Başlamamış. Hadi ben gidiyorum. Innocentler kazanmış. İlk ben seçeceğim ha. Bu. İlk ben atladım. Ben kazandım yani.
Adam haklı.
Başladık. Innocent ya. Ya ben katil olmadan bitirmeyeceğim demiştim ama galiba katil olmayacağım. Açacağım ben. Bu da beni hiç göremez bu sefer. Birisi gelsin de kapatsın. Hı, ben kapatayım bari.
Heh. Şimdi hiç kimse beni burada bulamaz. İzleyemiyorum da ya. Neyse altınıma falan bakayım bari. Arkadaşlar bu arada bugün P U B G videosu gelebilir arkadaşlar. İlk P U B G videom bugün gelebilir. Arkadaşlar şöyle tarihi de bakayım. Bugün yirmi iki Mayıs arkadaşlar. Ve bugün P U B G, ilk P U B G yükleme günüm olabilir arkadaşlar. Neyse çıkacağım, ben burada sevmedim. Ama Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dua okudum. Ah!
İdam! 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 İdam!
Ay! Beni öldüren kişi. İki kere katil oldu bu. Bir de son kişi ben kalmışım. Çok iyi katil oynuyor bu. Of ya. Hospital yani hastane. Bu da olur, bu da olur. Bu olsun. Sana kandım. Tam bir aptaldım. Hadi ya yiyecektim. Hadi bir sıfır var. Mulder. Mulder. Son tur bu. Çünkü Mulder oldum. İlk bunu öldüreceğim. Sana çok iyi kankandık ama maalesef. Sen de beni öldürmüştün. İntikamımı almaya geliyorum. Ah. Al sana. Gel buraya. Tamam ya, bıraktım. Kimse görmedi. Evet. İki kişi öldürdüm. Kaçma. Seni öldüreceğim. Ah. Öldürdüm.
Dedim, iyi yapmış mıyım?
İntikamımı aldım. Lan gidiyorum. Heh, burada, burada. Gel buraya. Kaçmış. Saklanmış. Ha, oraya nasıl çıktı ya? Çok hızlıydı.
Nereye kaçtın? Bunda mı? Hayır, son kişi galiba. Hayır. Şerif de var. Neredesin? Bulamıyorum ya. Kim ikide bir sıkıyor? Oyun duruyor. Ne? Nedense. Şey, bir yerleri falan açayım. Birisi var mı burada? Yokmuş. Hem yer okumam var. Buradan gitmiş. Buradan birisi de gelmiş, neyse. Buradan birisi inmiş. Burada birisi var. Buradan gidenler var mı? Ya ben nereden anlayayım ya? Birisi var mı orada? Of ya. Ah, gel. Ah, şerif olmuş. Şerif olmuş. Şerif olmuş. Nerede oldun?
İdam! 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 İdam!
Ya! Kaybettim ya. Of ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.